Geldi.
Olta geldi.
Oo, Terslendi şu an. Geldi.
Amına siktiğimin oğlu senin ananı avradını sikem ben yolunu sikem senin göt amına koydum. Amına siktiğim.
Bıktım senden de arkanı toplamaktan da.
Bok yedik.
Yeter lan!
Abla ilk defa mı topladın?
Lan her zaman mı toplayacağım? Bıktım senden.
Bir bakalım.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Tómame la mano que tú eres cosa buena.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your cutie.
Bitch, I'm outside of some movie.
ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast. ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a
Bana diyorlar ki çok farklısın. Urfa kızıyız tabii, sen de haklısın.
Shawty gon' get that paper. Shawty tongue rip like razor. Shawty got wit, got flavor. Part of my tits and makeup.
Abi Allah için 1 milyon ver lan. Baba rahmet kardeş.
Aptal herif ya. Yeter ya. Abicim beni bir bırak.
Bak benden söylemesi. O seni üzecek, kıracak ve güvenini sarsacak. O öyle biri değil. Hatice söyledi dersin.
Ne yapıyorsun?
Ya sen beni aldatırken gördün.
Ya saçma saçma konuşma Ya yalan söylüyorsun ya.
Ya kendi gözlerimle gördüm. Ne oldu? Senin dediğin gibi oldu. Seni üzecek dedim, üzdü. Seni kıracak dedim, kırdı. Güvenini sarsacak dedim, sarstı.
Güle
Kazandıklarım o kadar güzel ki kaybettiklerim aklıma bile gelmiyor. At gibi giden it gibi geri geliyor ya, gelmesin. Barınak değilim.